Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişinin hayatında biri var mı açılımı hazırlıyorum. Ee, yine deste seç yöntemiyle ama bu sefer kartları videoda sizinle birlikte seçmeye karar verdim. Çünkü siz de yorumlarda öyle istemişsiniz. Artık videoları bu şekilde hazırlayacağım. Ee, bir tane kart seçtim. Birinci kart olarak sizin e, deste seçmeniz daha kolay olsun diye. Ee, birinci deste mavi mum, ikinci deste pembe mum. Aklınızdaki kişiye odaklanarak birini seçin ve başlayalım. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatında biri var mı? Varsa onunla ilişkisi ne seviyede? Bunlara bakacağız. Ben şimdi bunu kenara çekerek birinci desteğiyle başlıyorum. Öncelikle bu kişinin ilişkiye bakış açısından başlayalım. Evet, bu kişi gayet hem ilişkiyi kurmaya hem sürdürmeye, hatta böyle evliliğe de meraklı biri aslında. Aklınızdaki kişi e, hani böyle belki size ilişkiye hazır değilim ya da ben evlilik düşünmüyorum gibi şeyler söylediyse e, büyük ihtimalle, evet, şimdi açıldıkça görüyoruz ama bu kişi biraz da dengesizmiş yani. E, şöyle söyleyeyim, ilk başta aslında içinden e, gelse de sonrasında korkularına yenik düşmüş olabilir ilişkiyle ilgili e, bakış açısında. Bir yandan diyor ki ya aslında e, evet evlilik olabilir. Sonra diyor ki e, acaba hazır mıyım? Şimdi asıl sorumuza e, odaklanalım. Bu kişinin hayatında biri var mı? Şöyle söyleyeyim, e, spesifik olarak zamanını, enerjisini, e, işte parasını harcadığı net bir kişi olabilir. Evet, olabilir. E, eğer bu kişiyi, e, pardon, bu videoyu izleyen taraf siz e, hava burcu gruplarından biriyseniz eğer, yani e, kova, ikizler, terazi burçlarından biriyseniz bu kişi sizi düşünüyor arkadaşlar. Ama değilseniz e, bu kişinin özellikle üzerine yoğunlaştığı, e, zamanını ve ilgisini harcadığı e, başka bir kadın olma olasılığı çok yüksek. Şimdi baştan anlatmaya başlayacağım. E, bu kişinin aklı biraz karışık. Yani e, evet ama yani aklı karışık olsa da bir gelgit yapsa da aslında ne istediğini bilen biri. Yani e, aklının en derinliklerinde, kalbinin, ruhunun en derinliklerinde ihtiyaçlarını biliyor aslında. Ama ya bunları göstermek ya da hayatına aldığı kadına bunları yaşatmak işine gelmiyor, sorumluluk almak istemediğinden. E, ya da bilemiyorum yani belki de e, bunları pek gösterebilen biri değildir. Kadın erkek olması fark etmez. E, şimdi bu kişinin hayatında birinin olduğunu düşünüyorum. Eğer size yeterince vakit ayırmıyorsa, artık Tamamen uzaklaştıysanız ve bu kişinin hayatında biri mi var diye düşünüyorsanız muhtemelen evet var. Aslında e, siz de şu anda hala ilişkisi devam ediyorsa ya da en azından iletişiminiz devam ediyorsa ve arada başka bir kadın olduğunu e, bilmiyorsanız, bir şekilde hissediyorsanız sadece e, bu kişi aslında biraz da suçluluk hissediyor, öyle söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle bu suçluluk hissetmesi hem başka bir kadın olmasından hem de sizle birlikte e, hem ilişkisine hem de iletişimine devam etmesinden kaynaklanıyor olabilir. E, ya da sizle ilişkisini tamamen kestiyse, e, ex partneriniz adına dinliyorsanız bu e, videoyu, e, size haksızlık ettiğini düşünerek yine bir pişmanlık içinde olabilir. Çünkü şu anki aklında, e, gündeminde bir bitiş de var. Yani e, bu sizle ilgili olabilir. Yani sizle bitirdiği ilişkiyi düşünüyor olabilir. Ya da bitirmek isteyip bitiremediği ilişkiyi düşünüyor olabilir. Yani yine sizden bahsediyorum. Eee Şöyle söyleyeyim, yani kalbinde, evet, tam da kalp bölgesinde bir tane kadın çıkmış ama bu kadınla ilgili de aslında şüpheli şeyler var. Yani tam olarak güvenemediği, tam olarak yine de kalbini açamadığı, zaaflarını, korkularını gösteremediği bir kadın bu da. Evet, hayatına almış ama e, şüpheyle bakıyor. Yani tam olarak böyle e, birbirlerini çok iyi tanıdığını zannetmiyorum. Bu yeni bir şey olabilir. Yeni haberiniz olmuş olabilir. E, Ya da belki uzun zamandır hissediyordunuz ama yeni e, tanışmış olabilir bu kişi. Yani e, ben güvenememesinin sebebinin çok eskiye dayanmadığını düşünüyorum. Yani bir şekilde bu iki insan yeni tanışmış ki karşınızdaki kişi ona kalbini açamıyor. Evet, böyle e, zamanını ve vaktini harcıyor, onunla ilgileniyor ama böyle çok da gelecek vaat etmeyen bir şey olduğunu biliyor sanki. Çünkü korkuları var. Ee, dediğim gibi iki durumdan oluşabilir bu korku. Hala sizinle ilişkiye devam ediyorsa ya da e, ilişki sizinle ilişkinizi bitirip karşısındaki kişiye şu anda çok güvenemiyorsa, iki durumda da korku oluşmuş bu kişinin içinde. Aslında bir yandan da pişmanlık ve suçluluk duyduğu için bu korkuyu da hak ettiğini düşünüyor sanki. Çünkü e, size haksızlık ettiği bir durum var, bir şekilde var yani. E, Sizle birlikteyken bu kadını hayatına almamış olsa bile size haksızlık ettiği durumlar var. Bu yüzden pişman. Ama geri dönüp bir şeyleri düzeltemez de artık e, hayatında biri var ya da düşündüğü, e, bir şekilde kalbine almayı planladığı bir kadın var. Ne yapacak o zaman? Tamam o zaman diyor. Yani ben e, şu anki hayatımdaki kadına yoğunlaşmalıyım. Eskiyi bitirmeliyim. Ne kadar üzülsem de artık e, ne geri dönebilirim ne de geri dönsem işte o beni kabul eder şeklinde düşünüyor. O yüzden şu anda e, hayatına aldığı kadın üzerinde çalışıyor, öyle söyleyeyim. Birbirlerini tanıma aşamasındalar. E, birbirlerine yoğunluklu olarak ilgi veriyorlar ve e, Tanımaya çalışıyorlar, öyle söyleyeyim. Yani bu kişinin hayatında birinin olduğunu düşünüyorum ben bu desteği seçenlerin. Ee, peki bu ilişki nereye gider? Yani gelecek vadeden bir ilişki mi onların arasındaki? Buna bakalım. Aslında dediğim gibi yeni tanışılmış bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Ama karşınızdaki kişi, bu videoyu izlediğiniz, e, bu videoyu kimin için izliyorsanız, aklınızdaki kişi biraz da böyle ayran gönüllü gibi sanki. Ee, çok çabuk bir anda şey demiş olabilir. Ya evet tamam bu benim ruh eşim demiş olabilir ama sonrasında bakmış ki e, çok erken. Bunları söylemek için de çok erken. E, böyle şeyler hissetmem için de aslında çok erken. Yani e, demek ki bunlar doğru değil. Benim düşüncelerimde, şu an hislerimde doğru değil. Bir şekilde saptım ben ya da dediğim gibi sizle ilişkisini yeni bitirdiyse e, bir kaçış olarak görüyordur bu kadını ya da bu insanı. E, o yüzden bir anda böyle hızlıca başladığı için ne yapacağını bilememiş, yolunu şaşırmış olabilir. E, kısacası şu anda birbirlerini tanımaya çalışıyorlar. E, yalnız sizi de düşünmüyor değil yani. Gerçekten büyük bir dalgalanma yaşıyor bu kişi. Ee, bir yandan korkuyor, böyle kendini savunmaya çalışıyor, çekinceleri var. Bir yandan da kendini akışa da bırakmak istiyor yani. Çünkü ne geçmişe geri dönebilir, ne hatalarını, size yaptığı hatalarını telafi edebilir. Ee, bunların hiçbirini yapamayacağını biliyor ama şu anki hayatındaki kadınla da böyle e, hayatı akışa bırakamıyor. Aslında akışa bırakabilse bu kişiyle belki de e, birbirlerini tanıyacaklar ve stresten kurtulacak. Ama size yaptıklarını da unutamıyor sanki. Ben e, bu desteği seçenlerin aklındaki kişinin biraz suçlu ve hatalı olduğunu düşünüyorum. Eğer bir aldatma durumu varsa zaten herkes için geçerli olmayacaktır bu genel açılım olduğu için. E, aldatma durumu varsa zaten pişmanlığı yüzde yüz bu yüzdendir. Ama ilişkinizi kestikten sonra bu kadını hayatına aldıysa da yine de sizi düşünüyor, öyle söyleyeyim. E, çok uzun vadeli olmayacaktır. Ben inanılmaz bir derinlik olduğunu düşünmüyorum bu ilişkide. Evet, bazı e, hayaller kuruluyor olabilir. Özellikle kadın tarafından aklınızdaki kişiyle ilgili e, hayaller kuruluyor olabilir ama aklınızdaki kişi zaten böyle her tanıştığı yeni kadına ya da yeni insana aynı davranan biri gibi sanki. Ee, çok da özel hissettiren, hissettirebilen, gösterebilen biri değil. O yüzden e, bu hayatındaki kadına da çok hayrı dokunmayacak olduğunu düşünüyorum. Ee, bu şekilde yani bu açılım sizin hakkınızda ne düşünüyor ya da ne yapacak e, açılımı değildi. Hayatında biri var mı? Onunla e, ilişkisi nereye gider eğer hayatında biri varsa e, ve neler olur bunları söylemeye çalıştım. Dediğim gibi çok uzun vadeli olmayacaktır. Yeni tanışılan bir ilişki e, yani ilişkiye bile dönüşmemiş olabilir, öyle söyleyeyim.
Üzerinde çalışılıyor, ilişkiye dönüşebilir ama dönüşse de uzun vadeli olmaz. Çünkü karşınızdaki kişinin e, korkuları var. Belki de sizinle ilişkisi bu yüzden bitti. Korkularından, kaygılarından dolayı. E, bu kadınla da ya da bu insanla da e, farklı bir şey olacağını düşünmüyorum. Bu şekilde. Yani birinci deste e, bu şekildeydi. Şimdi ikinci desteğe geçelim. İkinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin hayatında biri var mı? Varsa onunla ilişkisi ne yönde? Ya da ne yöne doğru ilerler? Şimdi bu ilişkinin ilişkiye bakış açısı. Şimdi karşınızdaki kişi, yani aklınızdaki kişi, ee, bu videoyu kime niyet ederek izliyorsanız, ilişkiye karşı isteksiz. İlişkiye bakış açısı hayır ben istemiyorum diyor. Yani şu anki gündeminde de zaten ilişki yok. Dediğim gibi evet. Yani e, tam olarak umudunu kesmemiş. Kalbiyle düşündüğünde hala bir umut olduğunu biliyor. Ama aklıyla düşündüğünde artık bir yol olmadığını düşünüyor. E, ben bu kişinin hayatında biri olduğunu düşünmüyorum. Yani bütün e, enerjisini, bütün ilgisini birine verdiğini düşünmüyorum. Çünkü zaten enerjisi kendisine bile yetmiyor. Evet, yani kupa dörtlüsü, kupa beşlisi, kupa beşlisi. Ee, bu desteği seçenlerin yok arkadaşlar. Hayatında biri yok. Yani bir kadın ya da bir erkek yok. Ee, bu kişi şu anda yalnız, yalnız olduğu bir e, dönemde ve isteksiz. Yani bir şeyleri artık eskisi gibi olmayacağını düşünüyor. Belki eskiden çok güzel ilişkiler yaşadı. Ee, hala kalbinde o günlerin hatırası, özlemi var. Ama artık bir daha yaşanmaz o günler diye düşünüyor. Aslında bunun çok da sağlıklı bir düşünce olmadığını biliyor ama e, ne yapabilirim diyor yani. Şu anda istemiyorum. Belki de böyle bir bunalımda e, istediğini bir türlü alamadı, göremedi, karşısına çıkmadı. O yüzden bundan sonra da olmaz diye düşünüyor. Şu anda hayatında kimse yok. Zaten dediğim gibi e, düşüncelerini, hislerini, duygularını tek bir kişiye odaklayabilecek durumda değil bu kişi. E, büyük ihtimalle sizle de iletişimi olmadığını düşünüyorum. E, varsa da şu anda sizinle konuşuyorsa ve siz bu kişinin hayatında benden başka biri var mı diye düşünüp bu videoyu izliyorsanız hayır yok arkadaşlar. E, bu ilişkinin, pardon, bu kişinin ilişkiye bakış açısı karamsar ve kötümser. E, hep hayatta olumsuz şeyler olacağını düşünüyor. Sizinle bir ilişkisi varsa güzel şeyler olmasını istiyor. Kalp bölgesinde e, güzel bir aile hayatı isteği var. Ama bunun için bir şeyler yapar mı? E, zor görünüyor.
Çünkü kafası başka yerlerde yani. Ee, başka bir insan yok hayatında ama sizinle bir geleceği olur mu? Hani e, eğer çok büyük beklentileriniz yoksa aslında olabilir. Şöyle söyleyeyim, e, aslında sonuç kartlarında majör kartlar gelmesine rağmen bu kişinin kafası başka yerlerde ya. Çok umutsuz bakıyor yani olaya. Sizinle güzel giden bir ilişkisi olsa bile şu anda e, dediğim gibi siz on, ondan pardon sizden ona böyle güzel enerjiler gidiyor ama o bunu alabiliyor mu? Hani karşılık bekliyorsunuz belki ama önce alabiliyor mu diye bir düşünmelisiniz. Bence alamıyor. Ee, evet bir boşluk yani şu anda. Şöyle söyleyeyim, eğer e, bu kişiyle iletişiminiz, ilişkiniz devam ediyorsa ona biraz e, zaman verip gerçekten e, şefkat göstermelisiniz. E, evet bu kişiyle güzel e, gidebilir aslında. Şöyle söyleyeyim. E, bu videoyu izleyen taraf siz. Özellikle Aslan burcuysanız bu kişi bu kişi sizi düşünüyor aslında. E, Aslan ya da ikizler, öyle söyleyeyim. E, değilseniz de yine başka kimse yok. Ama eğer e, Aslan ve ikizler ağırlıklı birileri varsa bu videoyu izleyen, bu kişinin e, özellikle kalbinde varsınız. Ama şu anki gündeminde herhangi bir ilişki yok. Öyle söyleyeyim. Yani hala konuşuyorsanız zaten tabii ki hani sizi unutmuş olamaz. E, varsınız hayatının bir yerlerinde. O kadar. O, o yani sadece o derece düşünüyor sizi, öyle söyleyeyim. E, gelecek planları var mı? Olabilir. Yalnız bu e, karamsar düşünceyi bırakması gerekiyor. Bir şekilde bırakması gerekiyor. Yani kafayı oraya takmış. E, gücü var ama o gücünü uyandırmayı tercih etmiyor şu anda. E, aslında istese şimdi bile aile kurabilecek manevi gücü var. E, merhameti, e, dediğim gibi maneviyatı yüksek, aileye değer veren, değerlerine, geleneklerine değer, ver, değer veren bir insan aslında e, hani düzenli bir hayatı olsun, evlensin ister karşınızdaki kişi. Yalnız şu an zamanı değil sanki. Ee, bir süre sonra eğer sizle ilişkisi devam ediyorsa bu kişinin e, güzel şeyler olabilir. Yalnız sizle de ilişkisi devam etmiyorsa ve e, bunu sadece hayatında biri var mı diye merak edip izliyorsanız bu videoyu, hayır yok arkadaşlar. Sizin için cevap sadece hayır. Yani e, benimle bir şey olur mu acaba diye düşünüyorsanız büyük ihtimalle yine hayır. Bu kişi hayatına devam eder. E, tabii siz, bu videoyu izleyenlere özel bir açılım yapmıyorum. Benim hakkımda ne düşünüyor, benimle ilgili ne olacak diye bir video değil bu. E, sadece hayatında biri var mı diye baktık.
E, yokmuş. Siz varsanız dediğim gibi hani bir yere kadar güzel şeyler olabilir. Dediğim gibi Aslan ve İkizler burcuysanız özellikle. Çünkü e, ateş ve hava e, şeyi yüksek burada. Aslında tılsımlar da yüksek ama özellikle yani iki kez güç kartı gelmiş arkadaşlar. O yüzden e, bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi e, kafası hem karışık hem umutsuz. Güzel şeyler olabilecekse bile bunları görmeyi tercih etmiyor. Gücünü kullanmayı tercih etmiyor. Ee, böyle şu an bunalımda olan bir kişiden bahsediyoruz. Ee, bu kadar yani hayatında kimse yok. Uzun bir süre daha olmasını istemeyecek sanki. Evet, bu video bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.